Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size yeni başlayanlar için zürafa yapımı göstermeye çalışacağım. İğne Oyası'nı YouTube kanalından öğrenmek isteyenler için birkaç dakikalık bir video olacak. Hemen başlıyorum. Şimdi ipliğimizi aldık. Bu şekilde. Bu şekilde batırıyorum. Ve ipliğimi iki sefer doluyorum alttan. Evet. Bu şekilde düğümümüzü attık ve burada kalan ipliğimizi ve şu şekilde alt kısma doğru götüreceğim. Yani bu burada kalacak. Onu biraz birkaç tane de yedireceğim. Şimdi şu kadar bir kısım alarak tekrardan batırıyorum. Ve ipliğim, bakın bu ipliğim üstte kalacak şekilde iğnenin üstünde. Ve ipliğimi de iğnenin alt kısmından, bakın alt bir, iki sefer doluyorum ve çektiriyorum. Ve çekerken bakın sol elimle bu kısmı tutuyorum. Sağ elimle de bunu bu şekilde yaptıktan sonra sıkılaştırırken bu şekilde tutarsak ipliğimiz daha sıkı olur ve bu kısımda yemeniyi, yemeniye zarar vermemiş oluruz. Eğer bu şekilde çok çekersek yemeniye de zarar vermiş oluruz. Şimdi alt kısımdaki ipliğimizi bir sefer daha alalım. Buna iplik kaybetme denir. Ve tekrardan, yani çok fazla aralık yapmadan daha kibar olsun diyorsak bu şekilde batırıyoruz. Tekrar gösteriyorum. İğnemizi batırdıktan sonra ipliğimiz bu şekilde üst tarafta kalacak ve sağ elimizdeki ipliğimizi alttan iki sefer dolayarak ve ipliğimizi çekerken bir taraftan da buradanki kısmın ayarlamasını yapıyoruz. Ayarlamasını yapmazsak ya bu şekilde ya çok uzun bırakırız, çekeriz, bu şekilde kalır ya da çok sıkı olmuş olur. O şekilde buradan tutuyoruz. Bir taraftan da bu elimizle düğüm yapacağımız kısmı düzelterekten çekiyoruz.
Elimizi ne yapıyorduk sol elimizle çekerken yemeni zarar görmesin diye bu şekilde yapıp sıkılaştırıyoruz. Ve kaybettiğimiz ipliği artık kesebiliriz tam dibinden. Bu şekilde yaptıktan sonra bakın ipliğimiz kayboldu. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan batırdık. İpliğimiz üst kısımda ve sağ taraftaki ipliğimizi alttan çekip tekrardan batırıyoruz. Bu şekilde batırdık. İpliğimizi alttan iki sefer doluyoruz ve çekiyoruz. Bu şekilde devam edip diyoruz. Beraber yapalım. Bu şekilde yaptıktan sonra kuyumcu kafesini yapacağız. Kuyumcu kafesini de yapmak için şu şekilde göstermek istiyorum. İpliğimi buradan kopartayım ve yaptığımız zürafaların üzerine kuyumcu kafesini göstermek istiyorum. En baştan bu şekilde batırdım iğnemi ve bu kısma da iğnemi batırdıktan sonra düğümümü yapıyorum. Bu şekilde bakın sol elimle tutup sağ elimle sıkılaştırıyorum. Ve bu tekrar ipliğimizi yok edeceğim. Bunu tekrar aldım. Bu şekilde ikinci olan zürafama batırdım iğnemi ve bu şekilde yaptım. Bakın ve ters döndürüyorum ipliğimi ve üstüne batırıyorum. Yaptıktan sonra şu kaybettiğimiz ipliği keselim tekrardan.
Kestikten sonra bakın, yani hiç iplik kalmadı. Ve bir sonraki zürafamızın içine batırıyoruz. İpliğimiz hemen bakın bu şekilde tam sıkılaştırmadan diğer ipliğimizi kenara çekelim. Düğüm olmasın. Bu şekilde. Tekrardan bu kısma zürafamı yaptım. İpliğimi bir taraftan da çekiyorum. Şimdi kuyumcu kafesine devam edelim. Tekrar bu üstüne batırıyorum. Ve yan tarafa tekrardan diğer zürafamızın içine, bakın bir taraftan da bunu böyle tutarken bu şekilde buradan da düzeltme yapıyoruz. Buradan bu şekilde. Ve tekrar yanına batırıyorum diğer zürafama. Kuyumcu kafesimiz de bu şekilde devam edip gidecek. Evet, diğer tarafta zürafamız yok ama bu şekilde batıralım, bitirelim. Kuyumcu kafes, kafesimiz oldu. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah sizlere kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.